Meslek röportajlarından herkese merhaba. Üniversiteye hazırlanan genç arkadaşlar için meslek tercihlerini, mesleklerin ne olduğunu, eğitim süreçlerini ve piyasadaki çalışma olanaklarını konuşuyoruz. Başlangıçta da kanala abone olmayı da tekrardan bir hatırlatıyorum ve 3 tane mimar arkadaşımla beraber bugün mimarlığı konuşuyoruz. Burada 3 tane mimar arkadaşımın da bulunmasının sebebi 3 mimarın da farklı, piyasada farklı alanlarda çalışması aslında. Cem proje alanında çalışıyor, Selçuk şantiye alanında çalışıyor, Okan da satış, pazarlama, üretim alanında çalışıyor özel bir firmada. Selçuk, senle başlayalım. Şantiye alanında çalışıyorsun, mimarsın.
Evet.
Tasarlayan bir mimar var, bir de yerinde uygulayan bir mimar var. Mesela sen uygulama aşamasında kısaca ne tür işler yapıyorsun?
Büyük şantiyelerde design office kısmı diye bir bölüm olur. Şey gibi bu restitüsyon, restorasyon vesaire aynı bizde de as-built proje diye bir şey vardır.
Hı hı. Şantiyenin içinde.
Yani hani tasarlanmışla sonunda yapılmış arasındaki farkları gösteren bir sonunda bir as-built proje aslında ben olayı burada özetlenmiş oluyor.
Hı hı. Anladım.
Yani o aradaki bütün kısımda biz uygulamacıların işte ekiple, taşeronla vesaireyle birlikte yürüttüğümüz kısım olmuş oluyor.
Şöyle özetleyebiliriz. Yani siz projeyi işte betonarmesi yapılmış bir binayı duvarından, doğramasından, çatısından, merdiveninden, ince işlerinin hepsini takip ediyorsunuz.
Evet. Tabii.
Hani bilmeyenler için anlatmak açısından.
Tabii tabii. Sadece betonarme kısmından sonra değil, o betonarme kısmı başlamadan önce de biz o projeyi aslında mimari grup olarak, ince işlerini yapacak olan grup olarak kontrol ediyoruz.
Hı. Kontrol ediyorsun.
Çünkü orada da müdahale etmemiz gereken yerler olabilir.
Doğru. Doğru. Şaftlar vesaire tarzında.
Tabii tabii, mekanikçisi, elektrikçisi vesaire hep beraber ona bir bakılması gerekiyor.
Okan'a dönelim o zaman. Okan, sen ne iş yapıyorsun mimarlığın farklı bir dalı olarak?
Satış, pazarlama, şimdi de imalat aşamasındayım.
Nasıl bir firmada?
Yurt dışında menşeli bir firmada, otomatik kayar kapı firmasında, hatta güvenlik sistemleri firmasında üretim müdürü olarak çalışıyorum orada. Daha çok satılan kişiler zaten mimarlar veya işte inşaat mühendisleri veya işte yüklenici müteahhit firmalar oluyor. Bir mimar olarak bunların karşısına çıktığınız zaman daha rahat satış yapabiliyorsunuz. Çünkü bu diyor ki bu kullanıcı, son kullanıcı, aa diyor bu adam mimar, konuya hakim, bildiği bir iş, evet güvenilir bir kaynak diye daha rahat satın alım yapabiliyor sizden. Satış firmaları da sizi satıcı olarak daha rahat alabiliyor bu pozisyona.
Tasarım uygulamanın dışında bir branş olduğu için soruyorum. Zevkli mi böyle bir alanda çalışmak veya zor mu?
Satış pazarlama biraz daha böyle kişilere odaklı bir bölüm. İnsan ilişkilerinizin çok kuvvetli olması gerekiyor. Biraz daha mimarlıktan daha hani sosyal yönü daha kuvvetli. Evet, mimarlıkta da bu devreye giriyor ama bir satış yapmanız, birisini kandırmanız, basit ikna etmeniz gerektiği için satış anlamında orada biraz daha sosyal ilişkilerinizin kuvvetli olması gerekiyor.
İkna etmeniz diyelim.
Ben bir de imalat bölümündeyim. Şu anda en son devam ettiğim imalat. İmalatta da bölümler arası koordinasyon aslında bizim disiplinler arası koordinasyon diye geçiyor aslında bizim ilk mimarlık tanımında da zaten gözüken.
Hmm.
Öğrendiğimiz altyapıyı imalat bölümünde kullanabiliyorum.
Selçuk, şantiyede çalışmak zor mu, zevkli mi? Mesai saatlerinin yoğun olduğunu <laughs> duyuyorum.
Askerliği yapmadan <laughs> askerliğe başlamak gibi.
<laughs>
Ben ilk Kahramanmaraş Termik Santral Şantiyesi'ne gittim mezun olunca. 2001 Haziran'da mezun olduk. Ağustos'ta. Oradaki abilerimiz, hatta amcalarımız <laughs> diyebileceğim tecrübedeki insanlar dediler ki şantiyenin tozunu yutmadan valizini al ve buradan kaybol.
Kaç.
Şantiyeci olarak başlayıp orada kendinizi orada hissetmeye başladığınız andan itibaren ilk hayatınız orası oluyor aslında. Siz akşam evde oturabilirsiniz, saat kaçta gelirseniz gelin sürekli ertesi günkü kalıbınızı, tuğlayı, işte iş programınızı vesaire düşünmeye devam ediyorsunuz. Ülkemizin şartlarını da biliyoruz, sürekli bir daha erken yetiştirme, ne kadar erken bitirirsek o kadar kârdayız mantığıyla aslında o şantiyedeki evet mesaimiz fazla fakat o programların çok sıkışık olmasından ve ülkemizin şartlarından kaynaklı olan bir durum.
Hı hı.
Son 1700 konutluk bir dairenin teslimine başladık. Daire sahibimiz perdeyi astıktan sonra, o ilk dairedeki perdeyi gördükten sonra onun hazzı çok ayrı. Çünkü artık sizin 3 sene önce başlamış olduğunuz, emek vermeye başladığınız bir yerin son nihai tüketici olarak kullanılmaya başlandığını, amacına ulaştığını görüyorsunuz.
Bir arsa, bir toprağa giriyorsun. Hiçbir şey yok orada.
Evet.
Orayı önce kağıt üzerinde bir hayal ediyorsun, oluşturuyorsun. Yönetmeliğe göre ruhsat aşamalarından geçiriyorsun. Sıkıcı aşamaları da var ama bir şeyi sadece kağıtta başlıyorsun. Ondan sonra da o bir bina haline geliyor, bir üç boyutlu hale geliyor. Sonra da onun içine bir insan girip de içinde yaşamaktan mutlu olduğu zaman, geri dönüşü olduğu zaman aslında en güzel tarafı bu.
Mutlu olduğu zaman daha büyük haz.
Birisi gelip de size ya şuranın işte mekanı çok da güzel olmuş, bir mimarın hazzı da budur herhalde. Bu mesleğin farklı dallarında da başlık olarak düşünebiliriz. Geleceği var mı ve tavsiye eder misin tarzında bir soru düşünürsek.
Tamam, ekonomi şu anda böyle bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Hani aşılmayacak konular değil gibi gözüküyor. Belki de aşılamayacak, bilmiyorum ama sonuçta her şey normal standart düşünürsek çeşitliliği çok olan bir bölüm. Yani pazarlama, mermerci olabilirsin, ahşapçı olabilirsin, şantiyeci olabilirsin, ofisçi olabilirsin.
Doğru. Aynen.
Ya aklınıza gelebilecek, kullanılacak bütün malzemeleri spesifik olarak birer tane bir o konuya uzmanlaşmış mimar olarak çalışabilirsiniz. O yüzden de alan çok, tabii ki tavsiye edilebilir bir bölüm. Bundan sonra düşünen arkadaşlar için.
Sen ne diyorsun? Tavsiye eder misin bölümü?
Çok fazla alt alanı var.
Hı.
Çok fazla alt bölümde çalışabiliyor aslında bir mimar.
Bilinenden fazla.
Sadece ben proje çizeceğim, mimar sadece bunu yapar diye düşünmemeleri lazım aslında tavsiye edecek arkadaşların.
Hı hı.
Biraz daha geniş düşünmeleri gerekiyor aslında.
Ha, şurada zaten 4 tane alan var.
Evet, <laughs> sadece burada 4 tane alan var.
<laughs>
Hatta ben sadece tek başıma 3 tane alanını yaptım. Hem satış yaptım, hem pazarlama yaptım, hem de şu anda imalat
Hı hı.
İmalat.
bölümünde çalışıyorum. Sadece ben bile 3 farklı alanında çalıştım. Bu mimarlığı seçtikten sonra eğer seçerlerse arkadaşların Biraz da kendi kişiliklerine veya çevresindeki iş olanaklarına göre farklı alanlara çok rahat yönlenebilecekleri bir bölüm. O yüzden ben de tavsiye ediyorum. En fazla para belki de şantiye <laughs> alanında kazanacaklar ama en fazla yorucu kısmı da şantiye alanıdır mimarlığın.
Tabii, tabii. Bir şeyler tasarlamak isteyen, tasarlamaktan zevk alan, yeniliklere açık olan herkesin, her gencin ben bu mesleği tercih etmesini isterim. Zevkli meslek, yaratıcılığa dayalı bir meslek, yeni şeyler oluşturmaktan zevk aldığımız bir meslek. Sosyal ortamı da özellikle bence çok geniş. Böyle sıkıcı, işte kendini kalıplara oturtman gereken, işte kitaplarla yığıldığın bir meslek değil. Hani hatta hiç konuşmadık mesela kamu alanında çalışan mimarlar da var.
Evet.
Kendini güvenceye almak isteyenler oralarda da çalışabilirler. Mimarlığın eğitim sürecini, piyasadaki çalışma alanlarını size anlatmaya çalıştık arkadaşlarımla beraber. Teşekkür ederim hepsine de katıldıkları için. Videoyu buraya kadar beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kanala zaten abone olduğunuzu umuyorum. Abone olmayanlar da aşağıdaki kısımdan unutmasınlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de eksik etmeyin. Farklı arkadaşlarınızla da videoyu paylaşın ki bu videodan faydalanabilirler. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.